Merhabalar dostlar. Arkadaşlar bakın son bir haftada ayın on ikisinden beri dört tane bildirim geldi. Bakın bugün ayın on sekizi, yaklaşık altı gün oldu arkadaşlar. yedi gün bile olmadı. Son bir hafta demesek bile son altı günde dört tane bildirim geldi. Göknur Gıda'da pay alım satım bildirimi. Hepsi de aynı firma veya şahıs tarafından arkadaşlar, onu da söyleyelim. Dikkatli olmakta fayda var. İnşallah yüzde ellinin altına düşmez. Düşeceğini pek düşünmüyorum ama yine bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar ne diyor? on beş Kasım iki bin yirmi dört yani Cuma gününe ait bir bildirim. Pazartesi yolluyorlar. Ayın on sekizinde yolluyorlar. Göknur payla ilgili olarak ortalama yirmi beş lira doksan altı kuruş fiyattan ki şu anda yirmi beş lira doksan iki T L arkadaşlar. dokuz yüz yetmiş bin T L toplam nominal tutarla satış, yani dokuz yüz yetmiş bin adet satış işlemi tarafımıza gerçekleşmiştir. Bu e, işlemle birlikte Göknur'daki paylarımız yüzde elli üç nokta sıfır dört oranına düşmüş diyor arkadaşlar. yüzde otuz dörtte oy hakkımız var diyorlar. Peki diyen kim arkadaşlar? Bakın Türkiye Juice Company, Mahmut Muhammed Guhlam Zaynel, <laughs> telaffuzunu nasıl bilmiyorum ama bir de arkadaşlar Nasser Abdulma, Abdülhamet Nasser Al Nesar diye bir arkadaşımız var. Artık arkadaşımız değil herhalde de. Velhasıl arkadaşlar adamların yüzde elli üç oranında hissesi var. yüzde otuz beş oyakları vardı. Şimdi yüzde elli üç nokta sıfır dörtlük sermayeleri yani hisseleri var. otuz dört nokta seksen yedi oy oranı var. Ellerinde şu anda yüz seksen beş milyon altı yüz otuz dört bin adet hisse kaldı diyelim. Hayırlısı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.